Ayetel Kürsi'nin fazileti ve sırları. Allah'ın sınırsız kudretini, ilmini ve hakimiyetini anlatan Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti olan Ayetel-Kürsi, hem korunmak hem de manevi huzura erişmek için büyük bir kalkan olarak görülmüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ayetel Kürsi'nin faziletlerini anlatan birçok hadis buyurmuştur. Bunlardan birinde şöyle der: Her kim farz namazların ardından Ayetel Kürsi'yi okursa cennete girmesine sadece ölüm engel olur. Bu hadis, Ayetel Kürsi'nin düzenli okunmasının müminin ahiret hayatı için ne kadar önemli olduğunu vurgular. Bir başka rivayette ise Peygamberimiz gece yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okuyan kişinin Allah'ın koruması altında olacağını söylemiştir. Gece yatağına girdiğinde Ayetel Kürsi'yi sonuna kadar oku. O zaman Allah senin yanına devamlı bir koruyucu verir. Sabaha kadar da şeytan sana yaklaşamaz. Bu hadis bize Ayetel Kürsi'nin yalnızca bir dua değil, aynı zamanda manevi bir sığınak olduğunu gösteriyor. Ayetel Kürsi'nin bir takım sırları vardır. Bu mübarek ayeti düzenli okumak, sadece dünyevi sıkıntılardan korunmaya değil, aynı zamanda kalbin huzur bulmasına da vesile olur. Rivayetlere göre Ayetel Kürsi'nin okunduğu evlere şeytan giremez ve o ev kötülüklerden korunur. Ayrıca bu ayeti okumak, nazara ve kötü enerjilere karşı güçlü bir kalkan oluşturur. Sabah ve akşam okunması tavsiye edilen Ayetel Kürsi, rızkın bereketlenmesine ve işlerin yolunda gitmesine de vesile olur. Sonuç olarak Ayetel Kürsi, Allah'ın kudretini ve koruyuculuğunu anlatan en güçlü ayetlerden biridir. Onu okumak sadece bir ibadet değil, aynı zamanda bir huzur kaynağıdır. Hem dünyada hem de ahirette faydasını görmek için bu mübarek ayeti hayatımızın bir parçası haline getirmeli, her fırsatta okumalıyız. Çünkü unutulmamalıdır ki Allah kendisine sığınanları hiçbir zaman yalnız bırakmaz.
Yüce Allah'ın ayetlerinin kalplerde yer bulduğu, zihinlerde nur gibi parladığı bir videonun sonuna geldik. Ayetel-Kürsi, sırlarla dolu bir koruma zırhı, rahmetin bir anahtarıdır. Rabbimizin kudretini, ilmini ve her an her yerde hakim oluşunu ilan eden bu muazzam ayet, gündüzümüze bereket, gecemize huzur, kalbimize emniyet olmasını diliyorum. Gelin hep birlikte niyaz edelim.
Allah'ım, Ayetel Kürsi'nin bereketini üzerimizden eksik etme. Kalplerimizi Kur'an'la nurlandır, aklımızı hikmetle doldur. Bizi gece gündüz senin zikrinden, fikrinden ve rahmetinden mahrum etme. Hakkı hak bilip ona uyanlardan, batılı batıl bilip ondan uzak duranlardan eyle. Ayetlerinle bizi koru, sevdiklerimizi de muhafaza et. Amin.